Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Burada kalmıştım. Muhtemelen çok sinirleneceğim, yine gerileceğim. Bir on dakikalık video size on dakika, bana bir saatlik bir oyun olacak diye düşünüyorum. Bakalım nasıl yapacağız. Arkadaşlar şu an gidiyorum galiba. Evet evet vardım sayılır. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi. Amaç varmak olsun yani. <laughs> Döndür kanka. Ey Allah ya. Bunu da burada bıraktık. Bunlar kesin çarpışıyor şimdi. Ya bunu kaydıracağız belli ki. Ha, bu sefer iyi şeyler hissediyorum ya. Bu güzel bir oyun olacak. Evet evet böyle hissediyorum. İniyor gördüğünüz gibi. Heh. Yo yo düz. Yani burada arkadaşlar şöyle saçma bir şey var. Ters ayarlar ya. Bilmiyorum, bizim şeyimize ters geliyor bana. Ben mi yanlış yapıyorum yani?
Ay. Hayır hayır. Aa, hayır ya, hayır yeter. Of. Gerçekten var ya şu, arkadaşlar bir açık net söyleyeyim, oyunu bırakmamak için zor duruyorum ya. Zor. Netim yani. Ya hiç benlik değil ya. Hiç hiç. Ya hiç. Asla ya. O kadar benlik değil ki. Şöyle ben minik ayarlı oyunları sevmiyorum. Ya hiç sevmiyorum yani. Şuraya gemiye gideceğim mesela. Canım çıktı gemiye gidene kadar. Ay lütfen ya. Lütfen. Yani şuradan çıkamayıp hani düşmek falan <laughs> Allah'ım hayal edemiyorum yani. Bir de şimdi gemi süreceğim ben değil mi? Ya bazı böyle insanların yorumlarını okuyorum bu videolar şey videolarını izlerim hemen Fall Flat'ın yurt dışında falan. Aman Allah'ım ne kadar beğeniliyor ya. Ne kadar severek oynuyorum şöyle videolarını izliyorum falan. Ne? Ne nasıl seviyorsun ya? Ben, ben asla benlik değil mesela. Vallahi arkadaşlar hazırsanız. Hah! Gidiyor muyum ben şu an? Ana gidiyorum vallahi. Şu kıyıya yanaşmaya çalışacağım. Artık şey atlamak ve <laughs> ah ya vallahi atlayabilirim muhtemelen. Oley. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. <laughs> Bakalım burada ne yapacağız. İnşallah şu vinçleri şeye kaldırmayız ya. Gemiye falan. Şey yapmayız hani. Vinçleri taşımayız gemiye demiştim. Ay, Allah'ım öyle bir şey olmadı. Neymiş? Ah! Ay. Ay heyecanlanıyorum.
Hı. Şurayı açayım. Kutuları suya mı atacağım acaba? <sighs> Allah'ım bu basit olacak. Bu basit olacak. Ay. Hadi aşkım. Şurada kendime yol yapıyorum. Ay böyle fırlattır bana bir şeyleri. Sıkıntı yok. Ama gel bana vinç sür. Vincin üstündeki halatlarla karşı atla. Gemi sür kanka. Deme ya. Gemi ne ya? O tekneyle canım çıktı ya. Ama biraz daha akıllandığımı düşünüyorum artık arkadaşlar. <laughs> Başta daha kötü oynuyordum ben. İlk videolar daha uzun sürüyordu. Ay gerçi şimdi şey demeyeyim vallahi. on sekiz saat sürmesin bu da sonra. Hı, korkuyorum da. Hala. Aferin kız sana. Heh. Bu neymiş şimdi? Zinciri salıp ileri gideceğim sanırım. Sal bizi aşkım. Saldın? Heh. Şunu alayım. Şuradan çıkarttırayım bunu. <laughs> Beni düşürme. Allah'ım çok şükür. <laughs> Yoksa ben hayatta geçemezdim. Aa! Düşürme beni. Çeksene beni. Çek beni ya. Ay aklım çıktı yemin ediyorum. Şurada kutu var görüyor musunuz? Şu kutuyu, şu kutuyu şuradaki noktaya götüreceğim. O kadar bariz ki. Yandık. İlk denememde impossible ama. Ah, ah gitme! Gitme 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 ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur aşkım ne olur aşkım gitme ne olur.
Benim gemim, benim teknem nereye gitti arkadaşlar? Teknem galiba aşağı gitmiş arkadaşlar. Bak.
Ya ben şöyle demek istemiyorum, tamam mı? Ama böyle kanser oyunları sevmiyorum arkadaşlar. Tabiri caizdir. Lütfen hani sevmiyorum yani. Böyle minik minik şeylere takılıp da bir bölümü on kere oynamayı sevmiyorum ya. Hani böyle savaş marşı olsa hadi neyse.
Aa bir dakika, ben fark ettiniz mi? Kutu orada arkadaşlar. Şaka mı? Kutu oradaydı. Bir daha başladım. Neyse, şu çaktırma. Vallahi arkadaşlar ben ödül olarak tatlayacağım şu şeyi bitirdiğimde. Kanka senle hiç gidemem ya. Oh aman tanrım. Ay. Ay. Arkadaşlar ben burada koşamayabilirim. Ay. Of, vallahi artık bir saat atlayacağım ya. Ne kadar zor bir oyunsun ya. Şunlara şimdi taş koyup aşağıdan geçireceğiz şunu. İki. Allah. Üç oldu. Şu büyüğü koyarsam bence okeylenir ya. Aynen. Evet, geçiyor yerin altından. Bak şimdi şuraya çarpacak. Ben yine ölüm bana. Bana yine böyle şey sinirler, katsayılar. Hı. Gel.
Ah, şu an zincir yok. Ben nasıl atlayacağım? Mantık var mı burada? Atladım. Şunu getir. Allah. Hadi. Bitecek artık inşallah. İnşallah bitecek. Şuradaki deniz yatağı halis mi? <laughs> Bunu nereye geçireceğiz? Şuraya. Aşkım geriye basıyorum, ileriye gidiyorsun. Geriye. Geriye basıyorum ben şuradan. Geçireceğim ya. Yani ben anlamıyorum yani. Ben deniz yatağıyla gideceğim arkadaşlar. <laughs> Çünkü bunun benim için olduğunu düşünüyorum. <laughs> Vallahi anlayacağım. Ay. <laughs> Hadi. Ya. Ya bu burada kaldı arkadaşlar, ben gidiyorum. Şuraya bir yere tutunacağım herhalde. Sana ben bir şey diyeyim mi? Şuraya atlayacağım ha. Heh. Abla sen bu işi çözdün. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şuradan sağ salim koşabilirsem yine bak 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 çarpık çarpık koşuyorum ya, aklım çıkıyor ya.
Üf, Allah'ım geçtik mi? Dedim yine ben ayrı ayrı biraz nefes alayım, yarın oynayayım falan. Hani biz sadece bir su bölümünü arkadaşlar bu kadar düşünün yani, hani şey oldum, <laughs> gerildim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sanırım elektrik elektrikal bölümlere geçtik. Allah'ım artık son iki bölüm falan. Ya biliyorsunuz böyle oyun şey istiyorum, bitirmek istiyorum onun için ya. Yoksa benlik olmadığı aşikar zaten arkadaşlar. Sizi seviyorum o zaman. Bir sonraki videoyu kaçırmayın. Görüşürüz. Bay bay.